Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl General Mobile 4G telefonda SMS zil sesi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce bunun için uygulamamız SOS yöneticisine giriyoruz. Ama bunun için bir şey indirmeniz gerekecek. Bir tane SMS zil sesi indirmeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz buraya. Sonra buradan indirdiğiniz, mesela ben bunu indirdim. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Sonra buradan bunu böyle üstüne basılı tutuyoruz ve kopyala diyoruz. Sonra buradan iptal diyoruz ve sonra buraya not yazın bir. Zaten çıkacak notifications diye. Sonra yana kaydedici, pardon, şöyle abi niye olmadı? Heh, böyle çıkacak arkadaşlar, yana kaydıracaksınız böyle. Sonra buradan yapıştır butonuna bastığınızda ben aynı dosyayı atamayacağım. Sonra atla diyeceğim ve olacak. Şimdi ayarlara gidelim. Ayarlardan arkadaşlar ses ve bildirim. Buradan varsayılan bildirim zil sesi bakın gördüğünüz gibi oldu bende. Böyle olacak. Şimdi annemin telefonundan WhatsApp'tan mesaj atılacak. Atalım bakalım. Bakın atıldı. Bizim grupta var ya. Ondan. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hesabı kalabilirsiniz. Bye bye.